Merhaba sevgili arkadaşlar ve siz sevgili akrepler. Yepyeni bir hafta, her zaman olduğu gibi yeni haftanın tabii ki yeni handikapları var. Artıları da var, eksileri de var. Çoğu zaman biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Gökyüzünün o matematiğini yeryüzünde etkileşmesine bakıyoruz. Yani herkes horoskopunu alsın. Özellikle yükselen akrebi olanlar, ay burcu akrep olanlar, kendisi akrep olanlar şöyle bir önüne baksın bakalım. Ne yapıyoruz sevgili akrepler? Öncelikle yönetici gezegeniniz Mars biliyorsunuz Terazi burcunda. Evet, sizi biraz daha yumuşatmış durumda, biraz daha kendinizi daha böyle relaksa almış durumda. Evet, 12. ev, o kadar çok düşünüyoruz, o kadar çok şeye takılıyorsunuz ki her şey kafanızı o kadar çok yoruyor ki sevgili akrepler. Hani derler ya, dola koyuyorsunuz, boşa koyuyorsunuz olmuyor, doluya koyuyorsunuz boşalmıyor gibi. Yani hayatınızla ilgili bir şeyleri denetlemek zorunda kalmanız ve dengeye getirmeniz konusunda bayağı bir zorlanıyorsunuz. Ama bu arada iletişim evinizdeki Plüton'dan da çok güzel etki alıyorsunuz. Çok eskileri özlediniz sevgili akrepler. Özlediğiniz o kadar çok şey var ki hangi birini anlatabiliriz ki? Yaşam, gelişi güzel insanlar, yani hayatınızdan çıkıp giden, girenler, çıkanlar. Evet, bunlar sizi birazcık geçmişe götürüyor. Karşıt eviniz, Boğa'daki Uranüs retrosu ve aynı zamanda Jüpiter retrosu. İyi niyetiniz çok kullanıldı. Siz aslında her şeye şüpheyle yaklaşan, çok fazla her şeye çok güvenmeyen insanlar olduğunuza rağmen çoğu zaman ilişkiler konusunda çok verici oldunuz. Bir sürü sürprizler ters bir şekilde geldi, olması gereken konular bir anda hayatınızdan çıktı. Kendinizle ilgili konular sizi yordu. Yani yorulacak çok şeyiniz vardı. Peki bu hafta ne oluyor sevgili akrepler? Biliyorsunuz bir dolunayımız var. Dolunay biliyorsunuz genelde tutulma etkisi gösterir. Yılda 12 tane dolunay yaşıyoruz. Her dolunay bizde sanki güneş ve ay tutulması, hatta ay tutulması gibi etki yaratıyor. Duygularımızla ilgili, yani içimizdeki, beynimizdeki konularla ilgili bizi tekrar tekrar sınavdan geçirerek karşımıza getiriyor. Bütün bunlar güzel mi? Neye karşı, nasıl bir sonuç elde edeceğiz? Bütün bunları gözden geçirirsek sevgili akrepler, çalışma hayatınız çok önemli. Ruhsal dengeleriniz çok önemli. Çünkü 12. evinizdeki Mars'la Güneş'in karşıt evinde gerçekleşecek olan dolunay aynı zamanda Kuzey Ay düğümü ve Şiron'la birlikte hareket edecek.
Evet, kendinizi ödüllendirmek, kendinizi şifalandırmak istiyorsunuz. Yaptığınız işte, birlikte çalıştığınız insanlara karşı daha farklı davranmak istiyorsunuz. İşinizle ilgili konuları tekrar tekrar gündemden geçirmek istiyorsunuz. Yani yapacağınız çok şey var sevgili akrepler. Özellikle günlük hayatınızdaki olması gereken konuların olmaması halinde yeniden bir kafanızda gündem ve yeni programlar yaratmak istiyorsunuz. Tabii ki bunları yaparken Uranüs sürprizlerinden ve Jüpiter sürprizlerinden de yararlanmak size iyi geliyor. Bu arada kariyer evinizde Venüs'ten çok güzel etki alıyorsunuz. Parlak ve ışıklı bir şekilde ortamlarda dolaşıyorsunuz. Kariyerinizle ilgili bazı konular size biraz zorlasa da, o Jüpiter, Uranüs size kare açı yapsa da Venüs'le birlikte size muhteşem bir şekilde yüksek enerji de veriyor. Evet, zorlamayı seviyorsunuz ve zorladığınız konularda sonuca ulaşacaksınız. Bütün bunların yanı sıra evet, kendinize dikkat etmeniz gereken başka konular var. Özellikle çok konuşacaksınız sevgili akrepler. O kadar çok iletişim içinde olacaksınız ki her yere yetişmeye çalışacaksınız. Satürn ve Neptün'ün 5. evinizde retro yapması, çocuklarınızla ilgili, hobilerinizle ilgili, ertelediğiniz konularla ilgili tekrar ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Merkür sizi iletişime geçiriyor. Hatta çoğu zaman unuttuğunuz konularla ilgili yeniden bir diyalog gelişmeleri başlayacak. Hayatınızla ilgili bir sürü olay üst üste ve iyi bir şekilde gelecek. Evet sevgili akrepler, Uranüs'ten ve Jüpiter'den ters etki alsanız bile Satürn'den ve Neptün'den çok güzel bir etki alıyorsunuz. Plüton da sizi destekliyor. Çalışma evinizdeki de o dolunay size yeni bir sunum getiriyor. Kafanızdaki konuları da çok fazla abartmazsanız haftanız çok güzel geçecek. Sizi seviyoruz sevgili akrepler. Haftaya görüşelim. İyi ki varsınız.